Vallahi sizin gibi kültürlü, şehirli insanların köyümüze yerleşmesinden çok iftihar ettik.
Sizin gibi demokrat insanlarla aynı köyde yaşamak bizim için gerçekten bir şans Muhtar Bey.
Biz zaten köycek oldum olası demokratız. Atadan dededen Menderesçi, Demirelciyiz biz. Bir tek bu aşırı gilla vardır Halk Partili.
Ya adam o manada mı söylüyor? Adam kavramın hakiki manasında söyleyip durur. Demokrat diyor, demokrat. Sen Demokrat Parti anlıyorsun.
Ben seni bunu getirme demedim mi lan?
Bizi yabancı insanlar gibi görmeyip kabul ettiniz. Ne kadar teşekkür etsek azdır.
O eski evleri gıraç tarlalar gol gibi ya. Kabul ederler tabii.
Gol gibi ne demek?
Aşırı amcaoğlu. Ben seni ikide bir lafa karışmayacaksın demedim mi?
Kaymakam vali olacaktı bu. Patavatsızlığından Kenan Evren zamanı üniversiteden kovuldu.
Yarım mı bıraktınız üniversiteyi?
Yarım bırakı canım bıraktırdılar. Ankara'da olaylara karışmış. Anarşist diyorlar ya, anarşist bir şey işte bu.
Aşırı bu aşırı. Çok aşırı.
Aşırı ne demek?
Aşırı. Aşırı işte ya. Çok aşırı fikirleri varmış bunun vakti zamanında. Ondan beri aşırı kalmış bunun lakabı. Anarşist işte ya.
Ya 100 kere mi diyeceğim ben size? Anarşist değilim, sosyalistim ben. Anarşist olan bunlar.
Tüh, tövbe de lan. Misafirlerimize karşı nasıl konuşup durur lan sen? Ağzından çıkanı kulağın duyup durur mu senin? Siz bunun kusuruna bakmayın. Azıcık eserek getir.
Ya bundan ki felsefi olarak anarşizm. Sen anarşizm deyince oraya tabanca sık, buraya bomba at, terörizm filan sanıyorum. Halbuki anarşizm her türlü hiyerarşiye, otoriteye karşı çıkmak demek.
Evet, biz felsefe olarak anarşizme yakınız.
Yani daha çok ekolojik anarşistiz.
Siz anarşist misiniz siz yani?
Ekolojik anarşist.
Al işte, duydun mu?
Yüz tövbe tövbe tövbe. Olsun varsın canım. Aman hepimiz kardeş değil miyiz? Hepimiz Adem babamızdan, Havva anamızdan gelmedik mi? Anarşisti komünisti mi kaldı gari canım? Koca Rusya bitti. Bırakalım bu anarşiyi manarşiyi de şimdi. Siz organik morganik bir şeyler diyorsunuz. İlaç kullanmadan nasıl olacak? Asmalığa da bağlığa da küllük var. Bin bir çeşit hastalık var. Bin bir çeşit kurt var, böcek var.
O kurt, kuş, böcek meyve yiyorsa sağlıklıdır demek.
Nasıl yani? Allah Allah.
Şimdi kimyasal ilaç varsa onu kuşlar yemiyor ama insanlar yiyor. Bu çok saçma bir şey değil mi?
Ha.
Şimdi bu senin söylediklerin buralara 3-5 kişi gelip yerleşerek nasıl olacak? Sen ilaç kullanmayacaksın. Ama yan köydekiler ilaç kullanıyor. Bütün Türkiye, bütün dünya ilaç kullanıyor. Arılığa, kuşluğa, yağmurluğa, özgerliğe taşımayacak mı bu zehri? Topyekün üretim araçlarını ele geçirmeden hiçbir yere varamazsın.
Tabii.
Abo yeter gari. Bırakalım artık bu karışık kuruşuk lafları. Misafirlerimiz yol yorgunu. Herkesi 3-5 kişi alıversin. Hadi bakın hadi hadi.